Arkadaşlar merhaba. Uzaktan kumandalı çakar sistemini size bağlantısını anlatacağım şimdi. Örnek veriyorum. Motosiklet üzerinden gidelim. Joymax 250'nin şöyle ön far grubunu görüyorsunuz. Biz şimdi sis farlarına bu kiti bağlayacağız. Bağlantı yaparken elimize kiti aldığımızda bir tarafta tek kablo var. Bu tesisattan gelen tarafa bağlanacak. Tesisattan gelen kabloda yeşil olan eksi, beyaz olan artı kırmızı kabloya. Diğer iki tarafın bir tanesi kırmızı kırmızıya, siyah siyaha. Diğer tarafta diğer sis farına bağladığımı varsayın. Evet. Bu sis farına bağlandı. Bunu da şuraya cırt kelepçe yardımıyla tutturursunuz, kabloları toparlarsınız. Tesisat tarafında bu taraftan da gelen kablo sis farına bağlanıyordu. Bunu kesiyorsunuz. Ucunu bantlayıp şöyle kenara ayırın, bir şey olmaz. Bu motosiklet için bağlama yöntemi. Siz bunu normal bir sis farına da yapabilirsiniz. Onun için de böyle akümüz var. Örnek veriyorum. Sis farımız. Bu akü tarafına veya sigorta kutusuna, bu taraflarda sislere gidecek. Örnek veriyorum. Şuna bir tane bağladım varsayın. Burada da bir tane sis farı var. Bu tarafta elektriğin geldiği yön. Bağlantı bu şekilde. Uzaktan kumandalıdır. Aç kapa ve farklı modları var. Pratik düğme istemeyenler için bu ürünü temin ediyoruz. Düğmeli sistem isterseniz de diğer videolarımı izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.